Öncelikle sizlere mutlu günler ve iyi yayınlar diliyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi Beşiktaş'ın yeni transferi Oh Hyeon-gyu İstanbul'da şu anda İstanbul Havalimanı'nda içeride bagaj teslim noktasında bagajını alacak ve dakikalar içerisinde çıkmasını bekliyoruz. Güney Koreli futbolcunun Beşiktaş'ın Genk'ten transferi, santrafor transferi, siyah beyazlar Genk'ten Oh Hyeon-gyu'yu kadrosuna kattı. Buraya gelecek ve ardından sağlık kontrollerine girecek Güney Koreli futbolcu. Sağlık kontrollerinin ardından bir problem yaşanmaması halinde Güney Koreli oyuncuyla 3,5 yıllık bir sözleşme imzalanmasını bekliyoruz. Tabii dış basında da oyuncunun bonservisiyle alakalı haberler var aslında Belçika basınında. Şu an itibariyle resmi rakamlar değil, bunun altını çizmekte fayda var. Henüz resmi rakamlar değil. Siyah beyazların Belçika basınının haberine göre 15 milyon avro ödeyeceği konuşuluyor Oh Hyeon-gyu'yla alakalı. Oh Hyeon-gyu transferi için Genk'e 15 milyon euro gibi bir bonservis bedeli ödemesi bekleniyor. Daha doğrusu dediğimiz gibi Belçika basınının haberleri bu şekilde. Şu an itibariyle kesin rakamlar olmadığını, net rakamlar olmadığını ifade edelim. Gün içerisinde kamuoyu aydınlatma platformuna bununla alakalı nihai rakamlar açıklanacaktır diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi oyuncu şu anda bagaj teslim noktasında, ardından buraya gelecek. Yine o görüntüleri de TRT Spor ekranlarında sizlere canlı bir şekilde aktarmaya çalışacağız diyelim. İki sezondur Genk forması giyiyor Güney Koreli futbolcu. Geçtiğimiz sezon 12 gollük bir katkı sağladı takımı adına. Bu sezon şu ana kadar 24 maçta 10 gol 3 asistlik bir performans sergiledi. 24 yaşındaki santraforu Güney Koreli futbolcu Genk'in 24 yaşındaki santraforu Oh Hyeon-gyu dediğimiz gibi 24 maçta 10 gol 3 asistlik bir performans sergiledi.
Oyuncu şu anda İstanbul'da, ilk görüntülerini Spor ekranlarında sizlerin karşısına ulaştırmaya çalışacağız.
1.87 boyunda olduğunu ifade edelim.
Kameraman arkadaşım Murat.
Hatırlayacağınız üzere Beşiktaş'ta Tammy Abraham'la tabii devre arasında santrafor Tammy Abraham'la yollar ayrıldı.
Devam edeyim mi?
Aston Villa'nın yolunu tuttu İngiliz futbolcu 21 milyon avro artı Yasin Özcan karşılığında Aston Villa'ya gitti ve ardından siyah beyazlar yeni santraforuna bugün itibariyle kavuşuyor diyelim.
Beşiktaş'ın yeni transferi Koreli oyuncu Oh Hyeon-gyu İstanbul'a geldi.
Ama dilerseniz biraz transfer gündemini değerlendirelim. Güney Koreli futbolcu içeriden çıkana kadar, ardından da Oh Hyeon-gyu'nun canlı görüntülerini, İstanbul'a ayak basışını sizlerle paylaşalım. Tabii Beşiktaş'ta transfer gündemi, transfer hareketliliği devam ediyor. Siyah beyazların devre arası transfer döneminde hareketli bir süreç geçirmesini bekliyorduk. Şu an itibariyle siyah beyazların aslında biraz son günlerde daha da bir hareketli bir dönem geçirmesini bekliyoruz. Az önce haberlerimizde de aktardık. Siyah beyazların gündemindeki isim Amir Murillo. Panamalı sağ bek, Marsilya forması giyiyor. Fransız temsilcisiyle görüşmeler devam ediyor. Aslında Beşiktaş'ın bu transfer döneminin ilk başında bir sağ bek planlaması yoktu. Fakat son günlerde Özellikle Amir Murillo'nun da Marsilya'dan ayrılmak istemesi nedeniyle bir fırsat transferi olarak değerlendiriliyor bu. Ve Panamalı sağ beki siyah beyazlar kadrosuna katmak istiyor. Oyuncuyla birçok konuda mutabık kaldı. Siyah beyazlar Marsilya kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor ve artık kısa süre içerisinde Amir Murillo transferinin olumlu ya da olumsuz sonuçlanmasını bekliyoruz. Fakat biz gün içerisinde bir somut gelişme beklediğimizi ifade edelim Amir Murillo transferiyle alakalı. Siyah beyazlarda dediğimiz gibi Marsilya forması giyiyor 29 yaşındaki oyuncu. Aslında bu sezon Marsilya'nın ilk 11 oyuncusuydu fakat son haftalarda teknik direktör Roberto De Zerbi ile bir problem yaşadı Panamalı sağ bek ve ardından Marsilya kulübüyle yollarını ayırma kararı aldı. Aslında Marsilya kulübü de böyle bir karar aldı. Bunun da altını çizmekte fayda var. Tabii siyah beyazlarda bir diğer isim, bir diğer gündem maddesi Emmanuel Agbadou. Türkiye'de ilk olarak 11 Aralık'ta TRT Spor ekranlarında duyurmuştuk Beşiktaş'ın Emmanuel Agbadou ilgisini ve siyah beyazlar Emmanuel Agbadou noktasında Emmanuel Agbadou transferi için İngiliz temsilcisi Wolverhampton'la görüşmelerine devam ediyor. Ada temsilcisiyle görüşmeler sürüyor. Oyuncuyla her konuda anlaşma sağladığını ifade edebiliriz siyah beyazların. Oyuncuyla anlaşma tamam. Hatta bir bilgi verelim. Geçtiğimiz günlerde fil dişi sahilli futbolcu teknik direktör Sergen Yalçın'la bir FaceTime görüşmesi yapıyor ve Agbadou teknik direktör Sergen Yalçın'a valizlerim hazır şeklinde bir mesaj gönderiyor. Bunun altını çizmekte fayda var. Fil dişi sahilli futbolcu valizlerini toplamış ve kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Bunun altını çizmekte fayda var.
Pazar, Salı, Çarşamba, Perşembe Beşiktaş'ın yeni transferi Koreli oyuncu Hyeon-gyu İstanbul'a geldi.
Uzun süredir görüşmeler devam ediyor Emmanuel Agbadou noktasında. 11 Aralık'ta görüşmeler başladı. Daha transfer dönemi açılmadan geçtiğimiz hafta Başkan Serdal Adalı ve Wolverhampton görüşmeleri aslında bir noktada durma aşamasına geldi. Oyuncunun bonservisi konusunda mutabık kalamadı Beşiktaş ve Wolverhampton. Fakat 2 gün önce Emmanuel Agbadou transferinde yeniden bir hareketlenme olduğunu ifade edelim. Oyuncuyla anlaşma sağlandı. Beşiktaş'ın Wolverhampton'la da anlaşmaya çok yakın olduğunu ifade edebiliriz. Kulüpten gelen bilgiler şu şekilde. Bu transfer 5 dakika sonra da bitebilir, yarın da bitebilir.
Dünkü 45 dakika geçti.
Görüşmeler devam ediyor. Başkan Serdal Adalı Wolverhampton kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor ve dediğimiz gibi siyah beyazlar bu transferi kısa süre içerisinde noktalamak istiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de anlamadım. Bu arada kulüp tarafı da anlamadı.
Beşiktaş devre arasında kadrosuna Yasin Özcan'ı kattı. Christian Asllani'yi kattı. Orta sahaya bir takviye daha gerçekleştirdi. Dün İstanbul'a geldi. Göztepe forması giyen Olaytan, Beninli futbolcuyu siyah beyazlar 5 artı 1 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Siyah beyazların Yeni santraforu da birazdan İstanbul Havalimanı'nda çıkacak, bagaj teslim noktasında dediğimiz gibi ve birazdan çıkıp burada tüm görüntüleri andan sizlere aktarmaya çalışacağız diyelim.
Bu arada
Dediğimiz gibi sağ bek transferi için bir numaralı aday bir fırsat transferi olarak değerlendiriliyor Amir Murillo. Stoper konusunda Beşiktaş'ın en önemli adayı 11 Aralık'tan bu yana olduğu gibi Emmanuel Agbadou. Siyah beyazlar sol bek bölgesinde de çalışmalarını sürdürüyordu. Nuno Tavares Beşiktaş'ın sol bek konusunda en önemli adayıydı. Portekizli futbolcu Lazio forması giyiyor. Görüşmeler uzun süre devam etti. Aslında aynı Agbadou'da yaşanan süreç Nuno Tavares'de de yaşandı. Portekizli futbolcuyla anlaşma yakındı. Ardından kulübü Lazio'yla görüşmeler durma noktasına geldi. Bir haftalık bir aranın ardından Nuno Tavares Beşiktaş'a haber gönderdi. Beşiktaş'a gelmek istediğini ifade etti. Fakat Portekizli futbolcuyla anlaşma sağlanamadı. Dün itibariyle de gündemden kalktığını ifade edebiliriz. Tabii gündemden tamamen kalktı diyemeyiz. Transfer dönemi ve bu nedenle her konuda bir açık kapı bırakmak gerekiyor. Fakat Nuno Tavares'in şu an itibariyle sol bek bölgesinde ilk aday olmadığını ifade edebiliriz. Beşiktaş'ın aslında transfer döneminin başına gidecek olursak bir numaralı adayı Young Boys forması giyen Hadjam'dı. Cezayirli futbolcu Afrika Kupası'nda bir sakatlık geçirdi. Eğer bu sakatlık yaşanmamış olsaydı Beşiktaş Hadjam transferini tamamlamış olacaktı. Fakat Afrika Kupası'nda yaşadığı sakatlıktan dolayı Hadjam'ın Nisan ayının sonuna kadar sakatlığının devam etmesi bekleniyor. Gelen bilgiler bu şekilde ve bu nedenle Hadjam transferinde de Beşiktaş görüşmelerini durdurdu.
Mustafa.
Şu an itibariyle Hadjam'ın da sol bek adayları arasında çok.
Mustafa.
Ve Genk'te ilk sezonunda 2024-2025 sezonunda 41 maçta görev yaptı. Fakat sadece 6'sında ilk 11 olduğunu ifade edelim ve şu anda yavaş yavaş oyuncunun da evet ekranlara geldiğini ifade edelim. Oyuncu İstanbul'da, İstanbul Havalimanı'ndan çıkış yaptı. Belçika'dan geldi Güney Koreli futbolcu ve şu anda İstanbul Havalimanı'nda hemen yanında Oyuncu'nun Beşiktaş yöneticisi İbrahim Şafak Sağlam da yer alıyor ve Kartal pençesini yaptı. Güney Koreli futbolcu Beşiktaş yeni santraforuna kavuştu. Güney Koreli santrafor Hyeon-gyu şu anda İstanbul'da, İstanbul Havalimanı'na geldi. Buradan Kulüp görevlileri ve kulüp profesyonelleriyle beraber sağlık kontrollerine gidecek ve ardından sağlık kontrollerinin ardından bir problem yaşanmaması halinde, sağlık kontrollerini eksiksiz tamamlaması halinde Güney Koreli futbolcu kendisini 3,5 yıllığına Beşiktaşlı yapacak sözleşmeye imza atacak. Aslında yayınımızın başında belirttik, tekrar etmekte fayda var. Henüz resmi ve nihai bonservis bedeli Beşiktaş Kulübü tarafından açıklanmadı. Fakat Belçika basınından gelen haberler oyuncunun 15 milyon avro karşılığında siyah beyazlı forma giyeceği yönünde. Tabi dediğimiz gibi gün içerisinde kamuoyu aydınlatma platformuna Beşiktaş Kulübü bu resmi açıklamayı yapacaktır. Bu sezon 10 gol kaydettiğini ifade edelim. Oyuncu'nun 3 asist yaptı. 24 maçta 11'de başladı ve Belçika ekibi Genk'te 10 kez fileleri sarstı. Geçtiğimiz sezon 12 gol attığını belirtelim ki sadece 6 maçta ilk 11 oynamıştı geçtiğimiz sezon. Bu sezon ilk 11'de oynama süresi de arttı ve şu anda oyuncu artık yavaş yavaş İstanbul Havalimanı'ndan ayrılıyor ve dediğimiz gibi sağlık kontrollerini tamamlamak üzere sağlık kontrollerine girecek ve bir problem yaşanmaması halinde kendisini 3,5 yıllığına Beşiktaş'ta yapacak sözleşmeyi imza atacak diyelim. Cansu Canbaz uzun bir yayındı.